Şu an bu videoyu izliyorsanız kanalın adı değişmiş ve kanala geri dönmüşüm demektir. Fakat bu bundan sonra her gün oynanış videoları atacağım anlamına gelmiyor. Gelin hem bu kanal hakkında hem benim hakkımda ve yeni içeriklerimiz hakkında konuşmaya başlayalım. Bundan yaklaşık iki ay önce hatırlarsanız son videom adlı şöyle bir video yüklemiştim. Bu videoda kanala artık normal oynanış videosu gelmeyeceğini ve uzun video olarak uzun sürede hazırlanan uğraşılmış videolar atacağımı söylemiştim. Ardından bir ay gibi bir süre sessizliğe bürünüp sonrasında Squid Game Roleplay videosuyla karşınıza çıkmıştım. Bu video o bahsettiğim uzun uğraş isteyen videolardan ilkiydi ve belki de sonuncusuydu. Çünkü o videonun yapımı iki ayımı almıştı ve sadece benim değil birçok insanın da emeği ile hayata geçmişti. Zaten o videoyu izleyen izleyicilerimiz videonun ne kadar uğraş istediğini ve ne kadar kaliteli olduğunu doğrulayacaktır. Fakat maalesef o video otuz altı bin gibi inanılmaz düşük bir izlenmede kalarak beni büyük bir zarara ve zora soktu. Durum böyle olunca oturup bir düşündüm. İnsanların benden istediği şeyin uzun ve uğraşılmış videolar değil, kısa ve çok uğraş gerektirmeyen oynanış videoları olduğunu anladım. Ama böyle bir içeriği yapacaksam YouTube algoritması gereği her gün video atmam gerekirdi. Bu da son videomda bahsettiğim mevcut işlerimin yoğunluğu ve kişisel problemler sebebiyle imkansızdı. Ayrıca bunun bir de shorts tarafı vardı. O da üstüne eklenince kanala devam etmem iyice zorlaşıyordu. Tabii ki yine kısa bir beyin fırtınasının ardından yapmam gereken şeyi buldum ve çalışmalara başladım. Sonrasında belirli bir ilerleme kaydedince kanallarımın isimlerini ve tasarımlarını değiştirdim. Artık yeni bir yola çıkmaya hazırım. Peki bu yeni yol ne? Bundan sonra kanalda sizleri neler bekliyor? Öncelikle en önemli olan Shorts kısmından bahsedeyim. Çünkü en büyük değişiklik orada. Bundan sonra Umut0kun kanalına Shorts içeriği olarak kirit0kun kanalı için hazırladığım İngilizce videoların Türkçe hale gelecek. Bu videolar doksan dokuz Night in the Forest oyunu için hazırladığımız hikaye videoları olacak. Fakat bu videolar için yine sizlerin yardımına ihtiyacım var. Aranızda doksan dokuz Night in the Forest oyununu çok iyi bilen ve aktiflik konusunda problem yaşamayacak kişiler varsa Discord sunucumda bekliyorum. Bu kişiler sunucuya girip ekip alım başvurusu yaptıkları takdirde ekibi anında alınacaklardır. Discord sunucumuz demişken orayı da komple elden geçirdik ve şu an Roblox oynayan insanların bir araya geldiği harika bir sunucu oldu. Yani sadece ekibe katılmak için değil, takılıp eğlenmek ve birlikte oyunlar oynamak için de gelebilirsiniz. Link açıklamada. Böylelikle Shorts kısmındaki değişiklikleri de açıklamış oldum. Şu an bu kısım için çalışmalar son sürat devam ediyor. Fakat maalesef yaptığımız her şeyi burada şu an anlatamıyorum. Zamanı gelince görürsünüz, sürprizi kaçmasın. Gelelim son ve herkesin ilgilendiği o konuya. Uzun videolar ve oynanış videoları. Artık bu kanala o bahsettiğim uzun uğraş isteyen videolar çok ama çok nadiren gelecek. Bu kanala çoğunlukla oynanış videoları gelecek. Bu oynanış videoları şimdilik Roblox'un içindeki çeşitli oyunları oynadığımız videolar olacak. Fakat zaman sıkıntılarından dolayı bu videoları her gün atmam mümkün değil. O yüzden şöyle bir çözüm buldum.
Bu oynanış videoları geldiğinde bin like'ı geçmeden yeni bölüm uzun bir süre gelmeyecek. Yani eğer oynanış videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videoyu bin like'a ulaştırmalısınız. Eğer bu like sınırını hızlı bir şekilde geçebilirsiniz, her gün oynanış videosu yükleyebilirim. Ama hiç geçemezsiniz, o zaman uzun bir süre oynanış videosu gelmez ve ben ne zaman istersem o zaman yüklerim. Ayrıca yüz bin abone olmamıza da çok az kaldı. Bu da yakında facecam açacağım anlamına geliyor. Yani o oynanış videoları çok yakında facecam'li olacak. Şimdilik kanal ile ilgili değişiklikler böyle ve umarım bu değişiklikler sizi mutlu etmiştir. O zaman başka videolarda tekrardan karşınızda olacağım. Bu sefer Umut0kun olarak kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.